Göre değil Berkay. Oğlum bu büyük şeyler sana göre değil. Düşersin Berkay, dikkatli ol. <gasps> Berkay. Aa, ne yapıyorsun oğlum ya? Arabanı gittim buraya koydun. Arabam burada duruyor. Onu da düşündün. Kendin de buradasın. Aferin oğlum. İnmen çok iyi oldu. İn in. İn.
Okey.
Evet.
Kız
Kırmızı araba. Evet, onu da alacaksın. Bakalım nerelere doğru gideceksin. Ha, Berkaycığım bak. Aa, yapma bak. Berkay, düşersiniz bakın. Dikkatli olmalısınız. İkiniz bir arada olmaz. Bak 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 bak. Oğluşum, sen ne yapıyorsun? Ha, arabanı da sürekli bir yere koyacak. Bu arabasına bayılıyor. Tamam Berkay, hadi inelim. İnelim oğlum, yeterli bu kadar. Spor hareketlerini de yaptım. Bak bak bak. İn hadi. Gördün mü? Gördün, bunlar sana göre değil. Ben sana söylemiştim. Bak bak, ben sana söylemiştim. Bunlar sana göre değil. Hoş geldin Berkay. Parka mı geldin oğlum? Çok güzel değil mi bugün? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne istiyorsun? Söyle bakalım. Geri mi döndü, döneceksin? Ha, tamam. Önce buradan kaydıracağız biz. Ne yapacağız? Önce araba kayacak yine. Kar- araba kaysın mı oğlum? Hadi bırak bakalım arabayı. Bırak bakalım, bırak bakalım, bırak bakalım. Hadi geliyor, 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 geliyor çocuklar, geliyor, geliyor. Yuppi! Hadi bakalım. Kaydır bakalım oğlum arabanı, kaydır. Huu! Berkay hadi bakalım. Kayıyor, kayıyor. Wow, düştü. Bayağı yüksekten düştü ve Berkay da kaydı. Evet. Berkay'ın burada bisikleti de var. Birazdan bisikletine binecek, sabırsızlanıyor. Ne oldu? Evet. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Arabanı mı unuttun Berkaycığım? Arabanı mı vereyim sana? Dur oğlum. Dur. Araban da burada kaymak istiyormuş. Araban da burada kaymak istiyormuş. Beni niye almadı Berkay diyormuş. Tamam. Araban da şimdi Berkay'ın yanına doğru gidiyor çünkü. O da kaymak istiyor oğlum. Onun da canı kaymak istiyor. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi hazır olun. Tekrardan kayıyoruz biz. Hadi bakalım. Yuppi. Şimdi de buradan kaydık ve Berkay da geliyor. Hadi bakalım. Ha ha. Berkay şimdi arabanla birlikte bisiklete binelim oğlum. Hadi. Hadi bakalım. Burada sarı bisikletimiz de bizi bekliyor Berkay. Bisikletimize binelim mi? Hayır, binmeyelim. Biraz daha parkta ben oyun oynayacağım. Bugün hava çok güzel çocuklar. Evet, harika. Berkay arabasını salıncağa, salıncakta sallayacak. Çünkü arabasını çok seviyor Berkaycık. Hadi bakalım, salla bakalım oğlum.
Ama Berkay bakar mısın? Araban çok istiyor bu salıncağı. Beni diyor ki salladığın için çok teşekkür ediyorum Berkaycık. Seni çok seviyorum diyor. Sen bu arabana çok iyi bakıyorsun ya Berkay ya. Harikasın oğlum. Baksana arabasına gül gibi bakıyor. Aferin sana. Heh. Ne oldu? Şimdi de başka bir şey de mi? Şimdi de heh. Şimdi de yeşilde sallansın değil mi oğlum? Arabasını çok seviyor. Çok çok. Evet oğlum salla bakalım salla. Salla bakalım Berkaycık salla. Evet. Süpersin oğlum. Salla salla salla. Arabanı da bir güzel salla. Ha ha. Ha ha. Evet çok güzel. Bugün hava çok güzel çocuklar. Burada kimsecikler yok ya. Harika bir gün. Bakar mısınız? Süper. Evet ve Berkay hıp hızlı bir şekilde kaymaya, sallanmaya devam ediyor. Evet. Evet oğlum aferin sana. Bravo. Koş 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 koş. Koş koş koş. Seni şimdi oğlum kaydıktan sonra bisikletinle birlikte gezdireceğim. Tabii ki arabasını. Ha, araba. Evet araba.
Afa, afa, ah,
Gidiyor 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 gidiyor. Hadi hep beraber kayın oğlum kayın kayın. Hadi bakalım. Hadi dikkatli olsun ama düşmesin oğlum tekrardan. Bazen tepe taklak düşüyor. Hadi salla bakalım salla. Üç. Wow. Şimdi sıra sende. Wow. Şimdi koş koş oğlum sizi bir yere götüreceğim. Koş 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 koş. Bisikletimize. Hadi biz bisikletimize binip şimdi biraz bir tur atacağız. Değil mi arkadaşlar? Berkaycık hadi. Efendim oğlum. Efendim.
bak.
Ne istiyorsun oğlum? Ne ne? Tamam hadi düt düt gidelim.
Baba
Babanın yanına mı gidelim oğlum? Düt düt nereye gidelim Berkay? Berkay nereye gidelim? Muzlu süt almaya mı gidelim?
Hadi
Tamam oğlum muzlu süt alacağız. Muzlu süt almaya gidelim tamam mı? Seni götüreyim mi muzlu süt almaya? Çünkü çok yoruldun. Değil mi oğlum? Yeteri kadar eğlendin, yoruldun. Hatta arabanı da gezdirdin. Arabamızı aldık. Efendim? Evet. Tamam oğlum gidiyoruz hadi. Gidiyoruz arkadaşlar biz. Hadi muzlu süt almaya gidiyoruz oğlumla. Evet düt düt çekilin yoldan biz gidiyoruz. Düt düt. Görüşürüz. Muzlu sütün. Evet bisikletine gittim aldım. Açalım mı oğlum? Muzlu sütü çok seviyor Berkaycık.
Ah. Biraz enerji depolaman lazım değil mi oğlum? Hadi bakalım içebilirsin sen şimdi.
Şimdi çi.
Hı hı. Hadi bakalım iç.
Şimdi
Çilekli de mi istiyorsun? Hayır. Şimdi önce bunu iç. Tamam hadi içelim. Tamam çilekliyi de veriyorum ama birazdan içeceksin, tamam mı? Hadi bakalım al, çilekli de burada.
Azıcık.
Tamam tamam tamam. Biz bunu içe duralım. Görüşürüz. Oo, enerjimizi de depolayalım oğlum, değil mi? Çok güzel muzlu süt. Şimdi Süpermen gibi olacak Berkaycık. Aferin sana. Bravo. Çok yoruldun çünkü oğlum, çok. Değil mi Berkaycık? Tamam, şimdi çok güçlü oldun ya sen. Sen çok güçlü oldun ya. Aferin sana.
Götür bak.
Şimdi ne?
Götür bak.
Ne oldu? Neye bak oğlum? Tamam. Aferin sana. Çok yorulduk. Çok yorulduk. Çok eğlendik. Şimdi de artık dinlenme zamanı ve keyif zamanı. Berkay, uyuma vakti mi geldi oğlum? Hadi uyu. Hadi uyu, uyuma zamanı geldi Berkay. Bebeği de uyut, kendini de uyut oğlum. Oğlum. Hadi bakalım bebeği de uyut, kendini de uyut oğlum. Uykun geldi senin. Hadi oğlum yat. Bebek mi yatsın önce? Berkay. Oğlum hadi sen de uyu. Hadi sen de uyu oğlum. Uyku zamanı geldi. Çok yoruldun. Hadi kapımızı kapatalım. Hadi bebeğimizi de yatıralım. Bebek uyuyor. Wow, wow, wow. Ağlama bebek, ağlama bebek, ağlama bebek. Wow, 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 wow. Hadi uyu. E, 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 e. Berkay hadi sen de yatır. Dandiri dandiri dastana. Danalar girmiş bostana. Kobostancı dana. Arkadaşlar bugün Berkay Park'ta inanılmaz yoruldu. Şimdi onun uyku vakti. İyi geceler oğlum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Çocuklar sizi çok seviyorum.